Evet çocuklar, şimdi oluşan hava olaylarının canlandırmasını yapalım. Rüzgar. Evet, fırtına. Kasırga. Yağmur. Kar. Evet, kar yağıyor. Sis. Bulutlar alçalıyor. Şimdi soralım. Çınar, rüzgar nasıl oluşuyor?
Öğretmenim, sıcakla soğuğun birleşme, yavaşça birleşmesiyle oluşuyor.
Yer değiştiriyor. Evet, yer değiştiriyor. Mahir, kasırga.
Sıcak soğuk hava ile yer değiştiriyor.
Evet, yer değiştiriyor. Cemre, yağmur.
Öğretmenim, bulut soğuk hava ile karşılaşıyor, yani nemleniyor.
Ve yağış olarak yeryüzüne iniyor.
Evet.
Evet, Nisanur, sen de karı söyle.
Bulut bulut soğuk hava ile ile karşılaşıyor. Küçük klasterler oluyor.
Kristalleşip kar tanesi haline geliyor. Evet, güzel.